Minecraft ama oyunu bozuyoruz. Minecraft'ta hız limitlerini aşarsanız oyununuz birden donmaya başlar. Bugün birbirinden farklı eşyaları deneyerek Minecraft'ın sınırlarını zorlayacağız ve inanılmaz hızlara ulaşacağız. Hasan'la beraber böyle videolardan daha fazla istiyorsanız aşağıdan bedavaya hemen like atın ve kırmızı abone ol'a da tıklarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar
Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda bütün dünyayı adım atarak gezmeye çalışacağız ve her adımda sayacımız çalışacak. Fakat bizim güçlenmemiz için kaç dakika ihtiyacımız var Hasan?
bizim güçlenmemiz için 26.000 like.
26.000 like gelsin arkadaşlar. Bak like'lar geliyorsa adım sayıcı da çalışacak şimdi değil mi Hasan? Benim çalışmıyor, sıfır.
Evet abi.
Ha, like atmıyorsunuz arkadaşlar. Like atsanız çalışırdı. Abone de olmuyorsunuz. Oo yetmiyor yetmiyor. Daha fazla lazım, daha fazla. Hasan ne zaman çalışacak sence bu sayaç?
Bilmiyorum ki.
Hadi çalışsın artık. Bir sürü like geldi.
Abi
Abonelik geldi. Lan lan Hasan çok mu like geldi?
la. Abi evet yürüyemiyoruz.
Vallahi yürüyemiyoruz arkadaşlar. Çok like geldi galiba. Ne yapacağız? Adım atamıyorum. Adım atamıyorum. Ah. Hasan gel gel gel. Ne yapacağız ya?
Bilmiyorum abi.
Arkadaşlar birazcık zorlanıyoruz şu an. Ama ben başaracağım adım atmayı. Şöyle yapalım. Şöyle. Aha. Hasan ne yaptın?
Abi zıplayarak git, zıplayarak git. Ay,
Aa taktik buldu. Hasan taktik buldu. Aha şöyle şöyle. <laughs> Arkadaşlar vallahi taktik bulduk. Bizim daha hızlı koşmamız lazım Hasan. Aha bir oldu Hasan.
Aha evet.
Daha çok yürü. 3 oldu. Zıplayarak. Aha taktik buldum. 10 oldu. Hızlı niye yürüyemiyoruz Hasan?
Harbiden. Aa, abi 100 olması lazım.
100 mü olması lazım?
Çünkü Minecraft'ın işte normal hızı 100 diye biliyorum.
Dur o zaman. <laughs> Hasan hile bulduk, çaktırma. <laughs> Arkadaşlar çaktırmayın. Adım hilesi. Hadi. 99 100. Bir şey olmadı.
Değilmiş. Daha da yavaşladık sanki, bu ne?
Hasan.
Efendim.
O elindeki neydi? Bir şey vardı orada.
He abi elime geldim mağaza portalı diye.
Ana. Bu ne Hasan?
Bas abi.
Bastım. Hasan bura nereye?
Yürü abi yürü, burada şeyler var. Alacağız sanırsam.
Dur. Bakalım. Burada arkadaşlar güçlenmemiz lazım. Çünkü yürüyemiyoruz. Hasan. Oho, roket moket var burada. Bunlar ne?
Abi bu 50.000 blok diyor.
Dur, bir blok diyor.
Daha var buna.
Bir blok. Bir bloklu alalım. Bir blok.
Dur gidiyorum almaya.
Bir blok. Al al al. Aha bana da geldi.
Aldım.
Normal zıplama. Kullandım.
Aha normal zıplayabiliyorum artık.
Aha aynen, ben de normal zıplayabiliyorum.
Ama bekle şu normal yürümeyi de alayım da.
Aha 5 blok. Aha geldi.
Aha aldım bekle. Oh be tamam.
Normal yürüme. Oo. Dur Hasan. Şunun tadını çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar geniş açıdan bakmak ne kadar güzelmiş ya, değil mi Hasan? Ponki ponki porido.
Evet ya vallahi şöyle rahat rahat yürüyorum ya.
Hasan bura ne böyle, etrafa bak, yukarıya bak. Burası nasıl bir market ya?
Çok iyi ya.
Kim yapmış buraya arkadaşlar? Şuradaki eşyalara bakın. Hasan sen mi yaptın bu marketi? Doğru söyle.
Yok be abi ben nasıl bu kadar iyi yapayım?
Hasan bak üstüne bakıyorum mavi, beyaz, siyah. Bloklara bakıyorum mavi, siyah, beyaz. Oğlum sen yaptın burayı, yalan söylüyorsun.
Ha, siyah yok ki burada, beyaz da yok.
Siyah da yok, beyaz da yok. Aynen ben biraz sallamış olabilirim ama mavi var. <laughs> Hasan 10 blok diyor.
Allah Allah.
10 blok, burada bir eşyamız daha var. Sen bunu nasıl alıyorsun? Üstüne sağ mı tıklıyorsun? Aha.
Aynen tenis botları.
Tenis botları.
Aa,
Takalım. Oo, görüntü yine değişti. Şöyle bakalım. Hasan bu şeye benziyor. Neydi bunun adı? Neydi bunun adı?
şey mi böyle denize girerken böyle.
Denize girerken giriyorsun. Ne onun adı?
Şuralı yok o şeyde o ağzı takılıyor.
Palet miydi?
Palet evet palet palet.
Aa arkadaşlar palete benziyor. Bu ne böyle ya? Dur bakayım özelliği neymiş. Daha hızlı gitmek için diyor. Artı 2 de armor veriyor. Teşekkürler tenis botları. Hasan biz bayağı bir yürüme kastık şu an, farkında mısın?
Thank you. Harbiden.
Bu ne diyor? 100 blok.
Al bacak.
Alalım. Bacak günü mü? Bu hafta kaçırdım mı? Yo, ben spora gidiyorum, bacak çalıştım. Ha.
Ben de çalıştım bak.
Zıplıyoruz. Hasan daha güzel zıplayabiliyoruz. Güzel güzel.
Aa, diyor ki artık düşman sarı almayacaksın diyor.
Ben bunu denemeden inanmam Hasan. Beni biliyorsun. Şuradan çıkalım.
Hop atladım. Almadım.
Şuradan çıkalım. Hop. Oo vallahi almadım ben de. Bir şey daha deneyeceğim. Bir şey daha deneyeceğim. Şimdi buradayım ya.
Evet.
Zıplayıp ayakkabı çıkartacağım havada.
Tamam.
3 2 1. Hop. Anam çıkartamadım. Havadayken çıkmıyor. Sen bana vurdun.
<laughs> Evet.
Bir de bu özellik tamamen bize geldi.
<laughs>
Ayakkabıyla alakası yok. Aynen aynen. Tamamen geldi özellik. Güzel güzel güzel. Burada bir şey daha var Hasan. Bu neymiş?
Al abi.
Aldım.
Koşu bu.
Koşu botu. Botumuz zaten var. Bir de bunu deneyelim.
Bunu bir şey yapamıyoruz ki.
Aa, bunu elimize alıyoruz. Bu marketin sahibi bizi dolandırdı. Neredesin sen?
Harbi ya.
Dolandırıcı. Giyilmiyor bu. Ya da bu botları birleştireceğiz mi?
Bak. O shift'e bas. Shift'e bas.
Çifte mi basayım? Basıyorum. Hasan al, ben bunu istemiyorum. Bozuk bu ya. Al.
Ver abi ya.
Ben zaten hızlı koşuyorum arkadaşlar. Bakın daha ne olacak. Vurur, gel yarış yapalım gel. Evet, içeri ilk giren kazanır. Ben kazandım.
Ama hayır ben sana böyle 2-3 tur atacağız.
<laughs> Tamam atalım hadi.
Gel 1 2 3 başla.
Başladım. İçeri ilk giren kazanır. Ben kazandım.
Ya oho sen hile yapıyorsun zaten ya.
<laughs> Ha, hile değil, hile değil. Adım kastık oğlum, adım kastık, adım. Taktik yaptım sana burada. Aha! Red Bull mu? Hasan bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bu Red Bull'u içince bence uçacağız.
Oha.
Ama burada uçamayız. Üstü kapalı.
<laughs>
Gel dışarı çıkalım. Hasan.
Efendim.
O zaman ne diyoruz? Red Bull kanatlandırır.
Kandırın.
Bakalım. Oo!
Ne kanatlanması?
Hızıma bak. Oha, bastığım yerler kırılıyor. Oo, daha sürüyor. Vurrrr. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Bir şey diyeyim mi? Biz bunu içip adım da kasıyoruz ha. Kas kas kas. Hiç 2000 yapalım. 2000 adım yapalım.
Hasan, yeni bir marka ismi buldum.
Ne?
Samet Bul.
Ya çaldın.
Çok yaratıcı, çok yaratıcı bir isim bence. Yo, çalmadım.
Bence de.
<laughs> O zaman markete. <laughs> Bakalım markette bizlere neler karşılıyorsan. 10 blok da almıştık zaten arkadaşlar. Red Bull'u da aldık. Red Bull'un yanında 1000 bloğa şöyle bir şey var. Hemencilik alalım. Dur Hasan. Bu böyle patlayıcı bir şeye benziyor. Ben bunu burada denemem. Dünyaya dönelim. Bunun adı neymiş arkadaşlar? Chester öğesi mi? Allah Allah. Aha. Bir yoldaş mı edindik? Ana! <laughs> Hasan bunlar hareket ediyor.
İkilik daha fazla verecek.
Çünkü bu bizde ışınlanıyor. Bu da adım sayıyor. Anladın mı? Bizde ışınlanıyor.
Aynen.
Tamam, o zaman 5000 yapalım şimdi. 5000 5000 5000 adım.
Abi dikkat et, lava takılma. Ölme he.
Sıkıntı yok. Ben hayatta hiç lava düşmemişimdir.
Aynen.
Ne?
Aynen diyorum abi. Aynen, kesinlikle hiç lava düşmemişsindir sen.
<laughs> Lav dediğin nedir ki?
Sadece yanıyorsun yani, bir şey yok.
Hasan ağaçlardan gidiyorsunuz, adım saymıyor. Oğlum ne oluyor? Ben yerin altına düştüm.
5000 oldu.
Ha, oldu harbiden. O zaman let's go. Markete geldik. Selamun aleyküm market kardeş. Sırada ne var? Oha! Hasan 5000 blok diyor. Aa, alabildik mi?
Ha.
Tamam, doğru 5000'di zaten değil mi? Tamam, sonraki 7500'müş.
Hı hı.
Dur, bunu da şehirde deneyelim. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar. Bakalım bu... Oğlum ne oluyor lan? Lan şehre dönemiyoruz. Hasan ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Nasıl döneceğiz buradan?
Burada kapalı tutuluk.
Tuzak yaptılar bize.
<laughs>
Olamaz. Kim yaptı bunu? Oğlum kapı şimdi buraya geldi.
Bilmiyorum.
Aha.
<laughs>
Kapı dışarı çık. Yürü. Aha gidiyor bak bak bak. Dışarı çık dedim gidiyor, gördün mü? Gitti galiba. Oğlum bu sözümü dinliyor.
Ne oluyor?
Bu kapı benim sözümü dinliyor. <laughs> Gördün mü?
Abi ne oluyor bana?
Hasan kaldım burada, söylesene girmezdim. Oy. Hasan nasıl geldik buraya?
<laughs>
Lan portal, senin kafanı kıracağım. Senin kafanı kıracağım bak. Benim sözümü dinleyeceksin. Dışarı çık dedim, dışarı çıkacaksın. Aferin sana. Hasan iyi be, sözümüzü dinliyor. Hızlanma bedi ne Hasan? Hızlanma bedi ne ya?
Oha!
Oy! Zıplatıyor. Bu neye yarıyor ki? Uçtuğum zaman adım vermiyor.
Ne bileyim. Çok çok boş bir şey. Keşke almasaymış.
Ya hızlanma bedi. Uçuyoruz. Uçmaya gerek yok ki. Değil mi Hasan?
Ya ucuz da veriyor he.
Uçuş adım veriyor mu? Aa veriyormuş. Hasan veriyor. Direkt 200-300 veriyor. Tamam tamam, böyle kasalım, böyle kasalım. Peki Hasan, Red Bull içip bunu yapsak? Ben deneyeceğim.
Çok saçma bir şey oldu.
Red Bull içiyorum. Buraya koydum. Wow! Al saçma. Zekiyim ben, zekiyim. Uçtum gökyüzüne. Gördün mü Hasan? Daha çok yükseğe zıplıyorum. Zıplıyorum. Ama adım saymıyor.
Red Bull içince saymıyor ama. Bu ne ya? Niye saymıyor ya? Hasan çalışsana, ben tek çalışıyorum.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun, yatıyorsun ya beleşçi. 6000 yaptım tek başıma. 7500 yapmamız lazım.
Ya onu ben yaptım ya.
Ya bırak ya. Yatıyorsun orada. Ben zıp zıp zıplıyorum burada çekirge gibi. Arkadaşlar yoruma yazın. Hasan mı daha çok zıplıyor ben mi? Bak Hasan çalışmıyor. Hasan çalışmıyor. Vallahi videoda gösteriyorum. Linç ederler seni ha.
<laughs> Abi ya.
Vallahi herkes linç eder. Ne yapıyorsun sen orada?
Abi dur ya, bir şey yapmıyorum. Karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor?
Evet.
Arkadaşlar şu tipe bakın ya. Çalışmıyor. Çalış lan. Çalış. Çalış.
Dur.
Çalış.
Dur. Çok fenayım. Dur abi ya, hastayım hasta.
İshal mi oldun? Ne oldu?
Anlamıyor musun? Hasta insanı da böyle yapmazsın abi ya.
Hastasın hasta, canın ister pasta. Gel gidelim dansa, orada yeriz pasta.
Aa valla.
Ya bu lafı biliyor muydun? 7500 oldu. 7500 oldu. Hasan dur, Hasan dur, Hasan dur.
Gittim ben.
Hasan dur, ben de geliyorum. Portal sakın buraya gelme. Aa Hasan bu ne oğlum, kırılmış bunun altı. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, yukarı çıkmam lazım. Ne oluyor lan? Şöyle. Hasan kapat şurayı, kapat. Delik açıldı ya, marketi deldin. Neyse. Şimdi arkadaşlar yeni eşyamıza bakalım. Dur bunu da ben alacağım. Ne diyor?
Ya gözlük diyor gözlük.
Oy! Obsidyen gözlüğü. Dönelim. Portal lütfen. Bak portal bizi dışarı çıkar. Lütfen. Tamam mı? Adam ol. <laughs> Aha çıkarttı. <laughs> Gel şimdi. Bu gözlüğümüzü takıyoruz arkadaşlar. Takamıyoruz. Elimize alıyoruz. Neden takamıyoruz bilmiyorum. Neye yarıyor? Aa takılıyor. Sağ tıkladım, taktım.
Sağ tıkla.
Aa dur bakayım, görüş açım değişti mi? Neye yarıyor? Hasan çöz bakalım neye yarıyor bu. Daha çok, daha çok geliyor. Daha çok geliyor. Yürüyüşten daha çok geliyor.
Oha çarpı 16 oldu takınca.
Değil mi? Çarpı 16 oldu. Aynen aynen. Red Bull iç, bir de Red Bull iç. Oo! Yürüme gidiyorum. Düz bir yere gidelim Hasan ya. Oo. Hadi Minecraft'ın sonu.
Abi Minecraft'ın tam takip ediyorum seni.
Takip et beni. Takip et, takip et. Peki Hasan, sana ben bir şey soracağım.
Benim.
Kola seviyor musun?
Hayır asit değil, içmiyorum.
Hasan sen evet demen lazım kolaya. Evet diyeceksin.
Niye?
Espri yapacaktım.
He.
Arkadaşın diyeceksin kola seviyor musun diyeceksin. O evet diyecek. Sen de diyeceksin ki sağ kola mı sol kola mı?
Ya
<laughs>
abi vallahi yani
Komik değil mi Hasan?
değil.
Nasıl değil? Komik bence.
Değil.
Arkadaşlar komik değil mi? Ah! Ne oluyor?
Aa ne oluyor?
Hasan!
Burası neresi?
Oğlum nereye geldik? En son ölüyordum ben. Blokların arasında sıkışmıştım.
<laughs> Aa Nether'a gelmişiz ama portalımız kırılmış.
Ya oğlum Nether'da ne yapacağız biz ya? Ne güzel adımlarımızı arttırıp eşyalar kazanıyorduk.
Burada adım oluyor.
Obsidyen lazım, obsidyen.
Evet Samet abi, abi gelsene bir. Bak şurada dur bir abi. Dur şurada.
Hasan, portalla geri dönemiyoruz.
Niye?
Tıklıyorum, olmuyor, geri dönülmüyor.
Of ya.
Tek çaremiz var.
Ne?
Bu obsidyeni tamamlamak, dünyaya dönmemiz lazım.
Evet.
Dur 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 dur, yarım kalbim. Allah, dur, yarım kalbim var. Yemek ver, yemek ver, yemek ver.
Al.
Ya Red Bull bende de var. Bu doyuruyor mu bu?
Evet.
Dur içeyim bakalım.
Ha tamam. Dur kırma etrafı dur. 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 Dur kalbim dolsun. Kalbim dolsun. Hasan dikkat et. Bunlar da yanıyorsun ha. Ölme.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ha, söndürek şunları. Ana obsidyen buldum. Bana ne vuruyorsun sen? Bana ne vuruyorsun sen? Git lan buraya.
Vur abi vur.
Lan!
Oha!
Hasan nasıl yapıyorsun onu?
<laughs> Yürü yürü.
Hangi eşyayla yapıyorsun?
Hiçbir şey, sadece yürüyorum.
Ana! Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Bak altında sürekli oluyor obsidyen. <laughs> Hasan şuraya bak. Yalnız bir sorunumuz var. Obsidyen yapıyoruz da Hasan. Bu obsidyenleri nasıl bloğa çevireceğiz? Yani portalı nasıl tamamlayacağız?
Nasıl? Doğru. Neyse ben şuraya bir adım yazayım da bir Nether'a gelenler.
Adını mı yazacaksın?
He.
S'nin başı olsun. En güzel ben yazacağım arkadaşlar.
Oha abi. Hasan yazıyordum. Burada bir tane sandık var.
Sağ yazdım Hasan. Yeter bence. Sağ. S A.
Abi ben de Hasan yazıyordum.
Woohoo.
Sandık buldum abi. Gel gel.
Bakayım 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 bakayım. Aa burada sandık var.
Hasan. Bak sandık var abi. Açtım.
Oğlum obsidyen var içinde.
Oo, obsidyen.
Hasan ben gidiyorum, görüşürüz. Bay bay. <laughs> Yak Hasan yak, saldırıyorlar.
Yapıyorum abi gel.
Gidin lan buradan. Gidin buradan. Allah! Canım çok az.
Ben kaçtım.
Hadi. Oh.
Ulan burası neresi ya? Ha tamam tamam.
Nereye geldik ya? Gel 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 buradan çıkalım gel. Gel. Bu obsidyenler daha işimize yaramaz. Koy gitsin. Oh. Tamam Hasan 34.000 adımımız olmuş. Yürü yürü mağazaya yürü mağazaya.
Oo.
Hasan 7500'lük gözlüğümüzü aldık. 10.000'e var burada gel. 10.000 niye alalım? Omega iksir diyor. 15.000 niye alalım? 25.000'e para yetmiyor. Geri dönelim. Evet şimdi Hasan şuraya bir açık alana gidelim. Yeni eşyalarımız arkadaşlar. Bakıyoruz. İki tane. Biri omega iksir, birisi çengel. İlk önce omega iksiri deniyorum. Büyüdün yazıyor. Hani?
Yo büyümedim.
Oğlum bizi mi kandırıyor bu?
Şimdi küçülün yazıyor şimdi.
Küçüldün yazıyor şimdi. Allah Allah bakıyorum. Ana!
Aha.
Harbiden boyum kısaldı.
Ben ne oluyor?
Hasan ikimizin de boyu kısaldı sanki. Küçülmek iyi bir şey mi?
Bilmem.
Eşya geldi mi? Bir şey geldi mi? Yo.
Aa çarpı 20 oldu.
Harbi çarpı 20 oldu.
Tamam.
Oo güzel güzel. 20 bine geldik bile. Baksana adımımız çok hızlı ilerlemeye başladı.
Abi sen çengeli kullan. Çengeli.
Hatta şunları kullansak daha da çok artar.
Bak çengel daha iyi.
Çengel. Çengel ne diyor? Oo Hasan bunu böyle uzağa atsam şöyle yukarıya. Uhu. Bir sıkıntı var. Bir yerin altına girip çıkıyoruz Hasan. Sende de oluyor mu?
Evet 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 evet.
Kaçtı? 25.000 yapacağız değil mi?
Aynen.
Uhu. Abi yuhu. Na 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 na. Tamam böyle çok zevkli. Ben Red Bull'u özledim. Bir Red Bull deneyeceğim.
Brrrr, en iyisi Red Bull abi. <laughs> 25.000. Anam! Koşmaya başla. 3 tur koşacaksın diyor. Hasan nereden koşacağız?
Ne bileyim. Burası neresi?
Dur bir yol falan var mı? Vallahi nereye geldik ben anlamadım ya. Şu ağaçların üstüne çıkıp bir etrafa bakmak istiyorum.
Aa,
Ha, bunların altından mı koşacağız?
buradan üstte parkur var, parkur, evet. Bunların altından böyle.
Dur dur bekle, ben geliyorum. Ben de geliyorum.
Abi yarış yani bu, niye bekleyeyim ki seni anlamadım.
Ya ne yarışı Hasan ya, böyle yarış mı olur?
Abi, hop zıpla buradan.
O zaman aynı anda başlayacağız.
Allah.
Gel aynı anda başlayacağız gel.
Ya oho abi sen ama mızıkçılık yapıyorsun ki.
Gel tamam. Tamam buradan başlayacağız. 3 2 1 başla. Aa burada çukur var. Tuzak yapmışlar.
<laughs> Onu sana söylemedim ben.
Tuzak yapmışlar, bana ne? Tamam.
Takılmasaydın tuzağa.
Tamam geçtim. Aa sen nasıl hızlı koşuyorsun böyle?
Şöyle kestirmeden gidelim.
Oo sayılmaz ki kestirme. O sayılmaması lazım.
Sayılır sayılır, yok yok sayılır ya sayılır.
Oğlum yerde butonlar var. Bu butonlara mı basacağız acaba giderken?
Yo.
Butonlar var burada bir sürü yerde. Ben bunlara basıyorum.
O görsel efekt.
Aha bir tur yazıyor.
Bir tur yapmışız.
Bak Hasan, Red Bull'u içersen fena giderim.
Hayır etme uçmayın. Burası tam derinir.
<laughs> Bak beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme. Oo çengel atmak yok. Çengel yok.
Atmıyorum ki.
Ha atmıyor. Ha, gördüm ben de yattım.
Bitirdim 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 bitirdim.
Yo ben senden önce bitirdim ki.
Aynen. <laughs>
Ben çoktan bitirmiştim ki Hasan.
Abi ne yapıyorsun? Sen niye döndün?
Daha bitmedi ki oğlum, buradan bitiyor. Hadi hadi be. Hasan niye bitmiyor bu ya?
Ne yapıyorsun?
Aa bitti. Tebrikler diyor. Ulan. Vay Hasan gökyüzüne bak.
Oha.
Bu ne böyle? Gel gel gel, portal da var burada.
Çengel alalım çengel.
Yuh Hasan bu ne böyle? Doğru çengel atalım ya, ben niye yürüyorum? Çengeli. Oha senin attığın çengel bana işliyor.
<laughs>
Hasan çengellerimiz birbirine giriyor ya. Çengelsiz yapalım. Hı, gel buraya çengelsiz. Şöyle blok koyacağım ya ben. He zıplama eşyasıyla zıplayacağım şimdi. İzle taktiği.
Ah o bende yok ki ya.
Nasıl yok sende?
Abi Red Bull içtim yanlışlıkla onu da kırdım.
Dünyadaki 4 element nedir Hasan?
Toprak, güneş, su, hayat.
Ateş, su, toprak, bir de...
Hayat.
Hayır, tahta.
Hava.
Tahta.
Hava.
Tahta.
Abi senin çengelin bana geldi.
Woo! Hasan çıkıyorum bulutlara, bakacağım burada ne var.
Ya ne güzel kolay kolay çıkacaktık.
Toprakla çıkıyorum, toprakla çıkıyorum. Gel gel. Hasan sağdaki buluta sen git, buraya ben gidiyorum.
Evet sen
Selam. Aa! Hayır!
<laughs>
Ya öyle bir yerde düştüm ki inanılmaz. Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa bana vuruyorsun sen. Aa!
Aa, baba geçer.
Git lan buradan.
Baba geçer.
Aa, gel ben de geçerim. Ben de geçerim. Gel sen beni mi düşüreceksin gel. <laughs> Düştü düştü. <laughs> Lan hayır! Oğlum beni nasıl aşağı çektin sen?
Hileyim hile, anlamıyor musun?
Birbirimize atmak yok, tamam mı?
Bakarız.
Bakarız değil, tamam diyeceksin.
<laughs> Yo.
Yo mu?
<laughs> Sen dedin yo dedin. Allah Allah. Ben çıkıyorum buraya. Selamun aleyküm. Sonunda ben de geldim. Hasan neredesin? Aha. Sadece aboneler için. Arkadaşlar abone olup like attınız mı? Bak sizin için açıyorum. Sandıkta öyle yazıyor. Yaptıysanız selam.
Dur.
Oğlum boş lan bu.
<laughs> Yo vallahi almadım.
Sen aldın değil mi? Sen aldın değil mi? Ne vardı içinde?
Allah çarpsın almadım. Vallahi almadım.
Ne vardı içinde? Hasan doğru söyle.
<laughs> Vallahi almadım.
Hasan doğru söyle. Etrafa mı koydun? Nereye koydun?
<laughs>
Ya Hasan şakayı bırak, sen de değil mi?
Ya bu ya bu ya al bu.
Aa, Chester.
Adam düşüyor aşağı.
Tamam tamam. Bu bize 2x veriyor değil mi?
Aynen.
Tamam tamam güzel. Bunu da aldığımıza göre
Artık aşağı atlayabiliriz değil mi?
<laughs> aşağı mı atlayacağız?
Ama bekle.
Evet. Aa!
<laughs>
Aa!
Abi zaten yani üstte işimiz yoktu. Seni aşağı atayım dedim. İyi yapmışım değil mi?
Tamam güzel güzel. 60 binde paramız oldu. Mağazaya gidelim hadi, mağaza mağaza. Biz en son ne aldık? Evet, çengeli aldık. 25 bin blok. Alıyorum bunu. Başka ne var? 50 bin var, ona para etmiyorsan. Gel geri döneceğiz.
Aa, almadın ki.
Aldım 25 bin blok. Sonic.
Ha almışsın.
Ana Sonic.
Geliyor.
Hatırlıyor musun? En son Roblox'ta Sonic oynamıştık.
Evet.
Arkadaşlar bilmeyenler varsa aramaya Samet Parlak Roblox yazın. Orada Sonic oynadık Hasan'la. Roblox videoları da çekiyoruz. Onları da izleyebilirsiniz. Şimdi Hasan. Ana! Wow! Hasan uçtum. Lan ne oluyor? Duramıyorum. Uy, bildiğin Sonic oldum. Wow! Hasan oğlum bu ne?
Abi çengel at çengel çok güzel oluyor.
Çengelli Sonic. Selamun aleyküm. Bir de Sonic. Oyun bug'a girecek valla. 50 bin yapmamız lazım Hasan çengelli o zaman. <laughs> Hasan bütün dünyayı gezdik galiba. Sonuna geliyoruz valla. Oyunumuz bozuldu.
Aa köye geldim lan. Bekle durun lan.
50 bin olmuş, 50 bin.
Ana ne ara oldu lan?
50 bin olmuş. Go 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 go. Evet arkadaşlar selamünaleyküm diyelim. Buraya geldik. 50 binde neyi alıyorduk? Ana 50 binde bir şey yok mu?
Var var gel.
Nerede?
Bu da burası.
Uuu roket. Hasan dur. Tamam onu aldık ya. Dur bekle. Bekle. Oğlum envanterde bir sürü çengel oldu. Bu ne? Her şey çengele dönüştü. Bir şey diyeceğim. Bir tane ben Red Bull alacağım buradan. Red Bull al buradan. Tamam. Red Bull yanımızda dursun. Başka başka güzel.
Red Bull kanatlandı.
Aha bunu alalım bine. Tamam dur dur abartma. Selamünaleyküm diyerekten geri döndük. Gel Hasan temiz bir yere çıkalım gel. <laughs> Yoldaşlarımı koydum, ben de koyuyorum. Selam gençler. Sizler bize yardım edeceksiniz. Hasan X'e bak, kaç X?
Ha, 31.
<laughs> Lan bilerek mi ayarladın? Tamam.
Abi hazır mısın?
Dur. Bir tane Red Bull içeceğim dur. Dur Red Bull'un etkisi bitsin. Red Bull'un etkisi bitsin.
Aa bitti. Gel yanıma. Aynı anda mı yapalım? Sırayla mı?
Sırayla.
O zaman ilk ben koyayım şuraya.
Koy.
Uzaklaş. Oo! Buna bineceğiz mi? Oo, sen uçuyorsun.
Sana attım roket attım roket.
Hasan nereye gittin? Ben de geliyorum. Oğlum canım gidiyor benim. Büyücüler bana saldırıyor etrafta. Hasan oğlum bu roket bizi nereye getirdi?
Ne bileyim ya.
Uy, burası end değil mi oğlum? Bu bina ne?
Bilmiyorum ben girecek miyiz?
Gel gel şöyle yavaş gidelim. Enderman'lerin gözüne bakma sakın. Nasıl atlayacağız buraya?
Tamam.
Anam! Bu ne lan?
Bu ne lan?
Hasan içeri gir, içeri gir, içeri gir. Zıplatan eşyayı koy. Selamun aleyküm. Anam! Hasan burada daha büyük bir düşman var.
Evet.
Ve sandık var. Aa silah var.
Sanırım.
Al silah al. Sandıktaki silah al. Aa ateş ediyorum. Piu piu diyor. Mermi atıyorum.
Abi şu adamı şu chest'ten uzaklaştır. Abi chest'ten uzaklaştırsan alacağım silahımı.
<laughs> Tamam sıkıyorum sıkıyorum. Sık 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 sık. Köşeye sıkıştır. Tamam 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 tamam. Piu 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 piu. Bu ne oğlum böyle? Hasan yere basma, yere basma. Patlıyor bunlar. Bu ne oğlum?
Öldürdüm.
Helal helal.
Bu ne ya? Hiçbir şey çıkmadı ya.
Boş mu çıktı?
Redstone çıktı.
Aa! Bunlar ne? Ender sert mi? O ne oğlum?
Bunlar ne ya? Abi korkuyorum.
Ben sıkamıyorum da bunlar kaçıyor. Ender sand. Oğlum bunlar dalga mı geçiyor? Hasan, biz bu silahı almışken buradan kaçalım mı?
Efendim? Evet ama nasıl?
Nasıl kaçacağız? Şöyle bir şey yapsak. <laughs> Helal.
Ay ikimiz birbirimizi öldürdük.
Hadi Hasan az kaldı. Hadi hadi hadi.
Bacaklarım yoruldu.
Ben oyuna ilk başladığımız yerdeyim. Buraları iyi kırmışız.
Abi orayı nereden buldun ya?
Vallahi orayı buldum.
99.000. Ve
Nerede 99?
şu anda
Şu an 99 ve 100.000. Evet 100.000'e ne var?
hoş geldin.
100.000'e ne var? 100.000'e ne var?
Aldım.
Ne geldi? Sonsuz ender incisi mi?
Ender incisi.
Ne bu ya? Bunu denemek istiyorum. İlk ben deneyeceğim bu sefer. Roketi sen denedin.
Bakalım.
Hasan bu ne yerlere ne yaptın sen? Düzgün bir yere geçelim ya.
<laughs>
Gel şöyle. O bayağı da büyükmüş ha. 3, 2, 1.
Abi ya.
Ha! Bunu atabiliyoruz böyle. Hasan direkt 10.000 oldu. Direkt 14.000 oldu. Tamam, Çengel'in gelişmiş versiyonu. Bu daha güzel. Bu daha güzel. Kas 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 kas. Şimdi kaç yapacağız? Oho 50.000 oldu. 60.000 oldu. Gökyüzüne atsam. Hasan gökyüzüne attım direkt. Oo 100.000 oldu direkt. Aynen.
Ben gidip hemen buradan alacağım. <laughs> Alayım mı?
Seni gidi çakal.
Alayım mı? Al.
Geldim ben. Tamam al sen.
Al.
Al ben dünyaya dönüyorum.
Aldım.
Aha jetpack. Bakalım.
Jetpack'e bak.
Ne?
Hasan bana bak. Uhu.
Neredesin ki? Oha.
Adımlara bak, adımlara. <laughs>
Şu anda 10 bin mi oldu 100 bin mi oldu anlayamadım.
100 bin, 200 bin. <laughs> Oo, çok iyi. Arkadaşlar vallahi çok iyi kasıyoruz. Hasan kaç yapmamız lazım? 500 bin, 500 bin.
500.
Oo, yaptık bile, yaptık bile.
Evet 500.
Dırılıp dırılıp. Hasan alıyor musun 500 yeni aşağıya?
Alıyorum.
Al. YouTube butonu mu? Allah, sihirli düğme yazıyor. Hasan gel beraber yapalım.
1.
2 3. Anam! Daha fazlası için abone ol diyor.
Daha abone oldu.
Birden 100 bin geldi sanki.
Buna bir daha basalım.
Bir daha basalım. Daha fazlası için abone ol.
Yok.
Hasan kazıklandık galiba. 500 bine bunu aldık. Ama yo. En değerli şey takipçilerin abone olması, o yüzden.
Aa evet.
Arkadaşlar bak bunu sizin için yapıyorum. Abonelik ve like. Adamsınız, iyi ki varsınız. Tamam, zaten bunda kolay kasılıyor. Şimdi 1 milyon mu yapacağız?
Evet 150.
750 bin mi?
Aynen.
Oo, 500 oldu bile. Ben bunu çok sevdim Hasan jetpack'i.
<laughs>
<laughs> Hop 700 bin. 750 geliyor. <laughs> 750 oldu.
Alıyorum.
Dur ya, hepsini sen alıyorsun, biraz ben alayım ya.
Ay, 750 bin değil 1 milyon.
Ya hani 750 bindi?
Şey ya aklımda kalmış kusura bakma.
Ha, 1 milyon yap. Hasan yapsana, niye yapmadan geliyorsun be?
Hop. Hop.
Ya oğlum gitsene, ben alacağım, sen yanına geleceğim, Allah Allah.
Hop. Hop. Hop.
Aldım.
Hoppa.
<laughs> Woo.
Milyon kilometre.
1 milyon milyar. Bu neye yarıyormuş bakalım. Milyon kilometre. Evet arkadaşlar deniyoruz. 3 2 1. Anam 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 anam.
Oo.
Hasan bu ne?
Oo.
Lan ben sıkıştım. Nereye girdim? Bunu eline alınca uçuyorsun değil mi?
Yani evet.
Woo! Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün her şeyi tamamladık. Hepsini aldık. Mükemmel eşyalarla mükemmel bir video çektik. Hasan, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sol taraftaki yeni videoya geçiyoruz biz. Orada görüşürüz kanka, bak ekranın sonunda video var ya, oraya tıklıyorsun. Biz de oradayız. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Tıklasana kanka. Soldaki videodayız. Tıkla. Görüşürüz.